Sağlamaz. Bazen içine girme. Kapaklar her zaman ana hikayeyi anlamanızı sağlamaz. Bazen içine girmeniz gerekir ve sense öyle yaptın. Bu gördüğünüz Burak Güven. Kendisiyle rastgele gezindiğim bir forumda karşılaştım. Ama öyle bildiğiniz sıradan bir yolla değil. Mezarda. Eşimin vasiyeti üzerine tüm Metal Gear Solid sevdalılarına gelsin. Burak Güven, Solid Snake, 15 Şubat 2017 ve böylece siz de tanıştınız. Ve bu istek gerçekleştirildikten sonra Facebook'taki diğer Metal Gear hayranlarıyla paylaşılmalıydı.
Mekan cennet olsun.
Başlangıçta herkes üzgün atmaya başladı. Yorumlar Solid Snake karakterinin selam durduğu şu görselle dolmuştu. Ancak kısa bir süre sonra bu olayın duyulmasının ardından işler tersine dönmeye başladı. Büyük ahmak bir internet kitlesi bu postun altında Burak abiyle ve ailesiyle dalga geçmeye başladılar. Onun ezik bir oyun bağımlısı olduğunu söylüyorlar ve vasiyetiyle alay ediyorlardı. Siz gerçekten salaksınız.
Arkadaşlar, bu sosyal medyanın dönüştüğü halden ne olursa olsun kendinizi her zaman korumaya çalışın. Sosyal medya bağımlılığından kurtulmaya çalışın. Bir gününüzü her zaman gözden geçirin. Gerçekten çok fazla kalitesiz ve aptal insan dolu. Yoğun olarak bu sosyal medyadan...
Aldı yarraydı.
Ne oldu?
Bunu vermem lazım. Unutmuşum. Ya.
Ha.
Islak ıslak.
Eyvallah abim, çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Eyvallah abi, teşekkür ediyorum. Adamın hası hası. Heh. Ne diyordum? Heh, diyordum ki sosyal medyadaki bu bir sürü şu an hatta son zamanlarda iyice artmaya başladı. Çok kalitesiz ve aptal bir insan sürüsü oluşmaya başladı. Hiçbir değerleri yok, hiçbir bakış açıları yok. Her şeyle dalga geçebilirler, her şeye laf edebilirler. O yüzden böyle insanları aslında görmezden gelmek lazım. Ve kendinizi bir gününüzü gözden geçirip her zaman şuna dikkat edin. Ben mesela son zamanlarda buna dikkat etmeye başladım. Instagram'da falan filan çok gereksiz vakit geçirdiğimi fark ettim. Ve bir şekilde buna engel olmaya çalıştım. Yani normalde atıyorum günlük 2 saat Instagram'da geçiyorsa telefon özetinizde o gözüküyordur zaten. Onu babacım yarım saat 40 dakikaya falan çekin bence. Onu da zaten gün içine yaydığınız zaman atıyorum saatte 2-3 dakika falan filan açarsınız. O yüzden bence çok takmamak lazım böyle tipleri. Ama kendi hayatınızın iyiliği için de bu sosyal medya bağımlılığından kurtulun dostlar. Herkese iyi seyirler.
Buket abla gördüğünüz bu postu paylaştıktan kısa bir süre sonra kaldırmak zorunda kaldı. Çünkü gelen kötü yorumlara dayanamadı. Sadece posta değil, paylaşılan
Oğlum bu salatalık donmuş lan.
Buz lan bu.
Açılan profillere de saldırmışlardı. Bu yüzden Buket abla profilini kapattı. Şu gördüğünüz isimdeki kişi ise kim olduğunu birazdan öğreneceğiz. Profilini tamamen gizledi. Bugünse buraya toplanma amacımız ve bu videoya girme amacınız bu hikayeyi mutlu bir sonla bitirmek. Hazırsanız işleri tersine çevirelim.
Bu arada spor yaptığım için yemek yemek zorundayım. Kusura bakmayın. Alışmamışsınızdır buna.
Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Quell. Charm Quell. Bu video HP ve AMD Ryzen tarafından desturlanmıştır. Tüm detaylara videonun son kısmında değineceğim. Bu video internette rastgele gezinirken gördüğüm bir içerikle başladı. 1999 yılından beri Metal Gear Solid hayranı ve tüm oyunlarını oynamış birisi olarak az önce Face'te gezinirken rastladığım bir profile çok üzüldüm. Eşini gencecik yaşta kaybetmiş bir bayan eşinin vasiyetini paylaşmış. Adam mezar taşına hayatı boyunca en çok sevdiği oyunun ana kahramanı olan Solid Snake yazdırmak istemiş. Eşimin vasiyeti üzerine tüm Metal Gear Solid sevdalarına gelsin yazısı da işte tam olarak böyle oluşmuş. Buket abla bu postu 9 Mart 2017 senesinde saat 8.13'te paylaştıktan kısa bir süre sonra içerik Metal Gear forumlarında hızla yayılmaya başladı. Hatta globaldeki forumlara bile konu olmuştu. Reddit'te yakın tarihlerde bile yabancılar hala bu gönderiyi paylaşıyorlar. Burak abinin vefatının üzerinden tam 3 hafta geçmişti. Ama haberi yeni duyulmuştu. Cenazesi, mezar taşının hazırlanması derken tüm işlemler 3 hafta sürdü. Burak Güven 1983 senesinde doğmuştu. Çocukluğu yeni gelişen oyun sektörüyle geçmişti ve tarihler 98'i gösterdiğinde Konami Hideo Kojima ile Metal Gear Solid adında yeni bir seriye başlamıştı.
Ben hiç oynamadım bu oyunu la.
Burak abi yıllar boyunca bu serinin oyuncusu oldu. Orijinal oyun kültürü ülkemize biraz geç geldiği için başlarda Metal Gear serisini korsan oynasa da sonrasında her oyunu orijinal olarak satın almıştı. Bu noktada daha fazla detay öğrenmek için Burak abinin geçmişini taramaya karar verdim. Metal Gear forumlarında bayağı tanınan birisiymiş. Hatta bazıları bizim ülkede Metal Gear oynayan birisi varsa bu adamı mutlaka tanır demiş. Hayatı hakkında daha fazla şey öğrenmek için sosyal medya hesaplarını aradım ve geçmişten kalma bir hesap bulmayı başardım. Burak abiye ait olduğunu nereden anladığımı sormayın. Profilde Turkish Airlines'da işçi olduğu yazıyor. Üsküdar Ticaret Meslek Lisesi'nde okumuş ve memleketi İstanbul'muş. Belki ona ait bir fotoğraf bulabilirim diye aşağılarda gezindim ancak hiçbir şey bulamadım. Hatta internette adama ait tek bir fotoğraf bile bulamadım. Bir hikaye anlatacaktım ancak adamın yüzüne sahip değildim. Hayatını neden kaybetmişti, kimdi, neredeydi, nasıl biriydi, hiçbir hakkında bir detay bulamıyordum. Hatta elimdeki tek fotoğraf Buket ablanın profilindeki şu minik görseldi. Buraya kadar ilerleyebilmiştim. Sonra bir profil kaçırdığımı fark ettim. Yine aynı isimde yalnız farklı bir Solid Snake fotoğrafıyla önümde duruyordu. Profile ilk girdiğinizde hiçbir şey yazmayan bir post vardı ve aşağısına atılan yorumlar, evet bu gerçekten Burak abiydi. Aşağı indiğimde Buket ablanın postunda gördüğünüz o etiketli ismin kime ait olduğunu buldum. Lalin. Burak abinin askerlikte çekildiği fotoğrafının altına "Oy benim yakışıklı babam" yazmıştı. Bu gönderi Burak abinin ölümünden bir ay önce kendisi tarafından paylaşılmıştı. Altta da son doğum günü fotoğrafı. 30 Ekim 2016 tarihinde profile eklenmişti. Pasta detayı gözden kaçmıyor.
Profilde gezinirken Enis abilerin Metal Gear videosunu paylaştığını gördüm. Bakalım daha neler varmış. Zor günümde yanımda olmayan tüm arkadaşlarımın ciğerini gondikliyim yazmış. Vefatından tam 2 hafta önce. Ayrıca bu fotoğrafı paylaşarak eşimle hastane günlerimizi hatırladım bir an yazmış. Sizi hiç bırakmayacak birini sevin. Burak abinin ölüm nedeni yakın tanıyanları tarafından internette bir forumda anlatılmıştı. Tümör. Beyin tümörü. Kanser beynine sıçramıştı ve artık son raddedeydi. Ameliyat
Şey çok kötüdür oğlum ya. Yani zor zamanında dostum, kardeşim dediğin insanların yanında olmaması kadar kırıcı bir şey yoktur ya. Çok gurur oynatır biliyor musun? Gerçekten kötü hissettirir insana kendini. Bu yüzden sevdikleriniz, kardeşim, dostum dediğiniz kişilerin her daim yanında olmaya çalışın. Ya bu arkadaşınız için değil yani. Hani gerçekten dostum, kardeşim, yoldaşım dediğiniz insanlar için dikkat edin baba. Böyle şeyler önemlidir.
olmuştu. Bir kısmı alınmıştı. Beyninin ufak bir kısmıyla hayata tutunuyordu. Şimdi tekrar bir ameliyat yaşadı. Lakin artık yaşamıyor. Maalesef kaybettik. Bu noktada durmalıyız.
Mekan cennet olsun.
Neden bu kadar şey anlattım biliyor musunuz? Oğlum hayatını kaybetmiş, dünyalar tatlısı bu adama neden böyle davrandınız lan? Forumlarda Burak Güven adına yazılmış tüm yazıları okudum. Burak abinin ne kadar efendi bir adam olduğunu, çok bilgili birisi olduğunu yazmışlar. Oyunu çok seviyormuş ve Türkiye'de Metal Gear denilince akla gelen
Ya bu arada yani efendi bir insan olmasına da gerek yok. Sadece oyun seven bir insan böyle bir vasiyette bulunmuş kardeşim bak. Sen bunu hoşuna gitmedi diyelim atıyorum. Sana ne bu arada? Aklı mantığı olan, gerçekten vicdanı olan, gururu olan, onuru olan bir adam böyle bir şey düşünsen bile kendi beyninde dersin ki ya bence mantıksız dersin, kapatırsın konuyu. Tamam mı? Bunu gidip de vefat etmiş eşinin profiline dalga geçerek, laf ederek yazmazsın. Böyle bir mantık yok. İnsanlar gerçekten gerizekalılaştı. Gerçekten empatiden yoksunlaşmaya başladılar. Böylelerine eskiden diyordum ki İnşallah işte siz yaşamazsınız böyle şeyler ama gerçekten bu kadar kötü niyetli insanlar olduğu zaman artık içimden diyorum ki inşallah daha da kötülerini yaşarsınız diyorum. Çünkü çok çok iğrenç hareketler bunlar yani.
ilk isimlerdenmiş.
Beddua hak ediyorlar yani.
Oyunun mezar taşına yazdıracak kadar çok sevmiş. Dünyalar tatlısı bir kızı ve ailesi varmış. Neden böyle bir şeye saldırıp dalga geçtiniz ki? Mesela geçtiğimiz
Hayır yani dediğim gibi aklında düşünürsün böyle bir şey. Bence saçma ya işte mantıksız ama oyun niye yazarsın dersin kendi kafanda. Böyle bir düşüncen varsa. Ama gidip o kadının profiline yazıp da neden sen kadının yarasını bir daha deşiyorsun? Vasıfsızlar ya.
hafta TikTok'ta bir olay viral oldu. Alanla Sas adındaki bir Assassin's Creed oyuncusu kedisinin burnu oyunun logosuna benziyor diye Facebook'tan Ubisoft'a mesaj attı.
Harbi benziyor lan.
Ve firma ne yaptı biliyor musunuz? Kediyi oyuna ekledi. Böyle basit bir mevzuya bile globalden milyonlarca oyuncu destek verdi ve firmaya kedinin fotoğrafını koydurdular.
Ne güzel lan.
Seneler önce aynısını hayatını kaybeden bir oyuncuya yaptılar. World of Warcraft'ta Reckful adında birini eklettiler. Hatta yine Warcraft'ta çok sevdikleri bir oyuncunun cenazesini yaptılar.
Cenazesi yapılmıştı. Ben bu olayı biliyorum.
Hatırlıyorsunuzdur. Milyonlarca insan izledi bu görüntüleri.
Videosu da vardı, izlemiştik.
Aynısını Rainbow Six'te bir oyuncuya daha yaptılar. Boston Bear Jev adındaki. Hatta görüntüleri de şu an ekranda. Topluluklar kendi oyuncularını onurlandırırken biz dalga geçip gönderiyi kaldırttık. Bu adamın ne suçu vardı? Bazı insanlar Burak Güven ismini Konami'ye ulaştırmayı denemişler ama çok fazla destek gelmediği için bunu hiçbir zaman firmaya duyuramamışlar. Olayın üstü gönderinin silinmesi ve vasiyetin böyle kötü sonuçlanmasıyla kapandı. Üzerinden geçen 6 yılda kimse bu olayı konuşmadı. Bense hayatını kaybetmiş ve son anında bile sevdiği şeylere tutkuyla bağlanmış bu adamı ölümsüzleştirmek için yapıyorum bu videoyu.
Çok iğrenç insanlar var ya.
İşte bana tam bu noktada yardım lazım. Yakın zamanda Konami, Metal Gear serisi için Delta adında yeni bir oyun çıkartacağını duyurdu. Bu video veya bu video sayesinde başka bir platformda yayınlanan bir gönderi kendini oyuna adamış olan bu adamın firma tarafından görülmesini sağlayabilir.
Yapacağız.
Onu anmalarını sağlamamız ve hayatı boyunca en değer verdiği şeylerden biri olan bu oyunda onu ölümsüzleştirmemiz gerekli. Hani diğer videolarımda yapıyorsunuz ya, anlattığım bir hikaye olduğunda kısa şekilde siz de paylaşıyorsunuz veya kendiniz anlatıyorsunuz. Bu videoyu izlemesini istediğiniz yayıncılara atıyorsunuz, kesitlerini paylaşıyorsunuz, TikTok'a part halinde giriyorsunuz. İşte bu sefer bu adam için bunları yapmanızı istiyorum. Bireysel olarak Konami'ye Twitter üzerinden etiketli yazı yazabilir, Instagram'da yorum atabilir veya direkt olarak Konami'nin mail adreslerini zorlayabiliriz. Ekranda örnekleri var ve videonun ne kadar uzağa
YouTube videosu var. Benim şu an bilgisayarımda Instagram falan çıktı. YouTube videosu falan varsa.
gideceğini de kestiremiyorum. Belki başaramayız. Oyuna hiçbir zaman eklemezler. Bilmiyorum. Peki ya başarırsak? Bir efsanemiz olacak. Bundan yıllar sonra insanlar geriye baktığında bu hikayeyi anlatacaklar. Ama bildiğim bir şey varsa o da Burak abinin bu video sayesinde en azından Türkiye'de milyonlara ulaşacağı. O halde sadece Metal Gear hayranlarına değil, Türkiye'deki tüm gaming sevdalılarına gelsin.
Var mı şeyi? Dur bakalım bir.
İşte bu sefer yazabilir, Instagram bunları yapmanızı istiyorum. Bireysel olarak Konami'ye Twitter üzerinden etiketli yazı yazabilir.
Baba Twitter'ı kullananlar bunu yazsın.
İçin bunları yapmanızı istiyorum. Bireysel olarak Konami'ye Twitter üzerinden
Benim Twitter'ım değil. Ben Instagram üzerinden yapacağım.
etiketli yazı yazabilir, Instagram'da yorum
You should honor the guy named Burak and add him to game. Ne? Konami'nin şeyine mi yazıyoruz? Açın baba telefonları. Aç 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 aç. Herkes açsın. Aç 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 aç. Herkes açsın. Aynısını yazın. Konami. Tamam. Bak Konami'nin bir postu var sabitlenmiş. Metal Gear Solid. Gördünüz mü? Aynısını yazalım. You should honor the guy named Burak Güven and add him to game.
Yazmaya üşenenler için. Tamam mı? Bunu benim gardajlar chatim. Oğlum kedi mi girdi içeriye? Amına koyduğumun tosbiği. Tamam ben yazdım. Şimdi benim Instagram'da gardajlar yerim var, tamam mı? Gördünüz mü orayı? Lan tosbik. Evet kardeşler. La gözükmüyor. Bekle. Şimdi gardajlara atıyorum ben bunu. Tamam mı? Gönderdim. Gardajlara gelmiş olması lazım. Yazacağınız mesajı da attım. Gönderdim Johnny. Yo, oradan direkt benim gardajlardan kopyalayabilirsiniz. Instagram kullananlar için ben gardajlar kısmını hallettim onu. Tamam mı? Herkes oraya onu kopyalayıp yazın baba. Yapıştır yapıştır yapıştır. Bak bak herkes adamsınız lan siz. Lan aslansınız lan. Herkes yapıştırsın. Yapıştır yapıştır baba, durma. Asıl asıl asıl. Yapıştır gitsin ya. Helal lan size. Nasıl yazıyorlar amına koyayım. Ne yapacağız? Kardeşim konuyu bilmiyorsan bu videoyu direkt izle. Charmquell'in bana yardım lazım videosu. Biliyorsan, ne yapman gerektiğini biliyorsan Insta'ya girin. Tamam mı? Instagram'da benim kanalım var. Benim profilimden görürsün. Bak postu da attım. Yazacağınızı da attım. Posta giriyorsun. Benim yazdığım şeyi kopyalıyorsun, yazıyorsun. Bak hiçbir şey yapmana gerek yok. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Gir yaz. Şu an zaten herkes yazıyor görenlerden. Hayır 100 kere yazmayın arkadaşlar. Bir kere yazın. Çok saçma yaptın. 100 kere yazmanın bir mantığı yok. Zaten şu an bunu şu anda 10.000 kişi gördü mesela Instagram'da. Şu an bunu 10.000 kişinin zaten 5.000'i yazsa 5.000 tane mesaj olur. Uyduruyorum. Anladın? Tabi burada yayın izlemeyen bir sürü kişi de var. Ne olduğunu da anlamayanlar var. Şu an siz bu benim gardajlar chatine attığım şeyi yazın, yapıştırın babacım. Aynı şu mesajın aynısını yazdım. Tamam mı? Fazla şey yapmayın yani. Büyütmeyin gözünüzde. Kolay. Gireceksin, kopyalayacaksın, atacaksın. Yaptık abi. Tamamdır kardeşim. 10 tane attım. 10 tane atma. İşte boş yere spam atmana gerek yok. Bir tane at.
Yayına yeni geldim. Ne oldu? Kardeşim yayına yeni girip olayı öğrenmek istiyorsan şuraya kadar izle, zaten anlayacaksın. Ama olayı bilmeden güzel bir şey yapıyoruz. Bana güveniyorsan benim kardeşler var Instagram'da, benim grubum. Oraya gir, oradaki postun altına yazdığım şeyi kopyalayıp atarsan yeterli olur. Tamam. Konami aynen, grupta zaten hepsi var. Grubuma üye olmanıza gerek yok arkadaşlar, zaten gözüküyor orada, anladın mı? Gözüktüğü için oraya attım zaten. Tamam, gir oraya, yorumunu yapıştır gitsin. Zaten herkes çatır çatır yazıyor. Tamam. Okey midir? Bence biz elimizden geleni yaptık. Ama benim kendi fikrim olarak bana soruyorsanız Twitter kullananlar, bak şurayı tekrar dinleteyim size.
Paylaşıyorsun. Diğer bu Metal Gear serisi için Delta adında yeni bir oyun çıkartacağını duyurdu. Bu video veya bu video sayesinde başka bir platformda yayınlanan bir gönderi kendini oyuna adamış olan bu adamın firma tarafından görülmesini sağlayabilir. Onu anmalarını
6000 mesaj oldu. Bak bilmiyorum ben. Kaç mesaj vardı, biz kaç mesaj geldi bizden hiç bilmiyorum.
sağlamamız ve hayatı boyunca en değer verdiği şeylerden biri olan bu oyunda onu ölümsüzleştirmemiz gerekli.
Herkes yazsın.
Hani diğer videolarımda yapıyorsunuz ya, anlattığım bir hikaye olduğunda kısa şekilde siz de paylaşıyorsunuz veya kendiniz anlatıyorsunuz. Bu videoyu izlemesini istediğiniz yayıncılara atıyorsunuz, kesitlerini paylaşıyorsunuz, TikTok'a part halinde giriyorsunuz. İşte bu sefer bu adam için bunları yapmanızı istiyorum. Bireysel olarak Konami'ye Twitter üzerinden etiketli yazı yazabilir, Instagram'da yorum atabilir veya direkt olarak Konami'nin mail adreslerini zorlayabiliriz. Ekranda örnekleri var. Ve videonun ne kadar uzağa gideceğini de kestiremiyorum. Belki başaramayız. Oyuna hiçbir zaman eklemezler. Bilmiyorum. Peki ya başarırsak? Bir efsanemiz olacak. Bundan yıllar sonra insanlar geriye baktığında bu hikayeyi anlatacaklar. Ama bildiğim bir şey varsa o da Burak abinin bu video sayesinde en azından Türkiye'de milyonlara ulaşacağı. O halde sadece Metal Gear hayranlarına değil,
Kardeşler kaç mesaj? 5000 mesaj gelsin bizden, 4000 önemli değil. Siz yine de çok ayar oldum bu dalga geçen veletlere. Biz de bunu başarabiliriz yani. Sadece sizden bir isteğim de kendiniz yorum atmanız dışınızda sevdiğiniz arkadaşlarınız, onlar falan, çevrenize de atın. Onlar da yapsın baba. Bizim mesajın aynısını yazsınlar. Tamam. Biz Instagram tarafına çalışalım bizim ekip olarak. Diğer izleyen arkadaşlar da zaten farklı şeyler yapar. Konami atacağız değil mi? Aynen, ben zaten paylaştım. Paylaştığım yerden bakarsın. Tamam. Cansınız, canınız yerim.
Türkiye'deki tüm gaming sevdalılarına gelsin.
Tekrar söyleyeyim, spam atmayın. Spam saçma bir şey. Burası sponsor. Hadi bakalım Charm. Olaydan zaten sen bizi haberdar edersin. Bence güzel de bir noktaya değinmişsin. Bu arada bu videonun tekrarını YouTube'dan da izleyecek arkadaşlar varsa yaptığımız şeyi siz de yaparsanız bunu işte CFT atar, Atahan atar, bizim izleyiciler atar. Bu kısmı da koyun. YouTube'dan da izleyen tayfa, size de güveniyoruz. Siz de yapıştırın. Tamam. Dediğim gibi ne yapacağını bilmeyen, yapabileceğini düşünmeyen varsa benim Instagram'da gardajlar kısmından aynısını kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Eyvallah, canınızı yerim. Biz bunu hallederiz. Instagram tarafını çözdük.
Size bu videonun sponsoru AMD ile
Burası sponsor. Ne yapacağız şimdi abi? Yapacak bir şey yok. Çevrenize atın. Bizim tek yapacağımız şey şu an beklemek yani. Yapabileceğimiz başka bir şey yok. Biz elimizden geleni yapacağız, bekleyeceğiz. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Eyvallah, aleykümselam kardeşim. Eyvallah. Video değil bugün. Aynen dostum.